Selam, ben geldim.
Selam Cevdet. Hoş geldin.
Hoş bulduk Emre'cim.
Hoş geldin Cevdet'cim.
Hoş bulduk hala.
Abimler nasıllar? İyiler mi?
Çok şükür, iyiler.
Hoş geldin Cevdet.
Hoş bulduk Ceren.
Aç mısın halacığım? Bir şey yapayım mı?
Açım halacım.
Ne yapmamı istersin sana?
Fark etmez halacım. Ne olursa yerim.
Sen otur o zaman, ben de bir şeyler yapayım.
Tamam hala. Oh, doydum ya.
Nasıl? Güzel miydi yemek Cevdet'cim?
Evet hala, çok güzeldi. Ellerine sağlık.
Sağ olasın kuzucum.
Hala, Kemal amca nerede?
Evdeydi. Herhalde odasında uyuyor.
O zaman bırakalım uyusun.
Nazan, bana bir bardak su verir misin? Veriyorum anneciğim. Ay, sen de kimsin?
Ben Nazan halanın yeğeniyim.
Ya, demek Nazan senin halan oluyor.
Evet, öyle oluyor. Siz de Nazmiye nine olmalısınız.
Hoş be, ne ninesi? Ben gencim bir kere.
Hiç öyle görünmüyor ama.
Ay ben bunu geberteceğim.
Doğruları söyleyince de hep böyle oluyor.
Benim anlamadığım tek bir şey var. Sen Nazan'ın akrabasısın ama kara değilsin.
Nazan halam da kara değil ki zaten.
Yuh, kara o, kara gelinim benim.
Nazan halamın neden her gün annemle 4 saat konuştuğunu anladım. Emre, sende kibrit var mı acaba?
Yo, bende yok ama mutfakta var.
Üstümde varmış. Gerek kalmadı. Sağ ol.
Ne yapacaksın ki sen kibritle?
Sigara yakacağım. İster misin sen de?
Ne? Sigara mı? Ben sigara içmem.
Bir sigarayla bir şey olmaz. Hadi, al işte.
Olmaz işte Cevdet. Çok istiyorsan kendin iç.
Ben de seni erkek sanıyordum.
Sigara içmenin erkeklikle ne alakası var?
Erkekler sigara içeride ondan.
Of. Tamam, içeceğim. Ama sadece bir tane.
Demek cesaretlendin. Al bakalım. İyice içine çek. İyice.
Burnuma çok güzel sigara kokusu geliyor.
Eyvah, yakalandım.
Emre, sigaramı içiyorsun. Bana da bir tane ver.
Baba anne, sen sigaramı içiyordun.
Oho, bekarlık vaktinde gülüşle çok içmişliğimiz var.
İster misin Nazmiye nineciğim? Bende var.
İsterim tabii ki de. Ver bakalım.
Al.
Oh, kaç zamandır içmiyordum. Özlemişim.
Nazmiye, sen sigara mı içiyorsun?
Evet, sigara içiyorum. Bir mahsurumu var.
Yok be, ne mahsuru olacak? Bari, içmeye başladıysan, çoklu iç de, ciğerlerin tıkanıp geberesin.
Kendin geber. Pis herif.
Hi, anne.
Emre, o elindeki sigara mı senin?
Anne, vallahi sadece tadına bakıyordum.
Şu beş parmağında tadına bakmak ister misin? Kız kara gelin. Rahat bırak çocuğu. Genç o. Sigara içecek elbet. Anne, şu çocuğa nasihat vermek yerine, yaptığın şeye bak. Kız ne bağırıyorsun? İçmeseydi. Zorla içirdik sanki.
Anne, babama sigara içtiğimi söylemeyeceksin değil mi?
Yo, tam da aksini yapacağım. Babana sigara içtiğini söyleyeceğim.
Of ya. Annemi, babama söylememesi için zor ikna ettim vallahi Cevdet.
Kusura bakma Emre. Benim yüzümden az kalsın ailenle aran açılacaktı.
Yok, önemli değil. Belki de iyi yapmış oldun. Bundan sonra kendi aklımla yola çıkarım.
Emre, ben susadım da, gidip bir mutfaktan su alıp geliyorum. Sana da getireyim mi?
Yok, sağ ol. Ben istemem.
Peki.
Parayı nasıl yapalım peki Fikret? Senin hesabına kartla mı atayım? O zaman kartla sana yolluyorum.
Ha. Ihım.
N'oluyor baba? Sabah sabah uyandırdın.
Benim kartımdaki paralar nerede?
Ben nereden bileyim senin kartındaki paraların nerede olduğunu?
Yalan söyleme. Akşam kartımdan tüm paralarım çekilmiş. Kartın şifresini de ikimizden başka kimse bilmiyordu. Şimdi söyle. Paralar nerede?
Baba vallahi ben para mara çekmedim ya.
Emre, bak, tamam, kızmayacağım. Söyle hadi, paralara ne yaptın?
Baba, ben çekmedim diyorum işte sana. Neden inanmıyorsun?
Demek söylemiyorsun paraya ne yaptığını. Git hemen odana ve kapını kilitle. Ben söyleyene kadar da odandan çıkmayacaksın. Hadi.
Of ya.
Ahahaha. Evet Şevki. Tüm paraları kendi kartıma yükledim. Şimdi paraları her yerde arıyorlardır salaklar. Gelince yine alırız o mallardan.
Ihı.
Hi, Emre.
Demek babamın kartından paraları sen çektin.
Emre, sen yanlış anladın.
Hiçbir şeyi yanlış anlamadım. Gayet de güzel anladım. Hadi, salona inip babamdan özür dileyeceksin.
Of ya.
Of of, paralarım gitti ya.
Baba, kartından parayı kimin çektiğini öğrendim.
Ben sana odandan dışarı çıkma demedim mi?
Cevdet, anlat her şeyi de, babam inansın bana.
Emre'nin bir suçu yok. Her şeyi ben yaptım Kemal amca. Ben dün gece su içmeye giderken, sen kartına girdiğinde, şifreyi gördüm. Kartındaki tüm paraları da kendi kartıma yükledim.
Sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın Cevdet?
Özür dilerim Kemal amca. Şeytana uydum işte.
Her suçu da benim üzerime atmayın be arkadaş. Gökten taş yağsa ben sorumlu oluyorum.
Parayı benim hesabıma geri yükleyebilir misin peki?
Tabii ki de yüklerim. Ama sizden ricam, babama bu olanları söylemeyin lütfen.
Sen parayı yükle, orasına bakarız. Emre, ne diyeceğimi bilemiyorum. Seni suçladığım için affet beni lütfen.
Nasıl? Güzel para çekebiliyormuşum değil mi baba?
Emre, özür dilerim işte. O an aklıma başka birisi gelmedi. Affet beni.
Tamam, affettim babacım.
Oh, çok şükür.
Kartına yükledim parayı Kemal amca.
Dur bir bakayım. Sana güven olmaz. Yok doğru, yüklemişsin.
Babamlara bir şey söylemeyeceksiniz değil mi amca?
Yok, bu seferlik söylemeyeceğiz. Ama bir daha olursa söylerim ona göre.
Çok teşekkür ederim Kemal amca.
Onlar söylemeyecek ama, ben ablama her şeyi söyleyeceğim.
Halaya.